Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün Mobile Legends'a gelen yeni he-, karakteri tanıtacağım. Adını hatırlamıyorum, adını aşağı yazarım zaten. İlk skill arkadaşlarım, Yone ya da karaktere dokundurduğunuzda üç defa vuruyor ve geriye doğru atıyor karakteri. İkinci skill vurduktan sonra bir defa daha geliyor, bir defa daha vurabiliyorsunuz aynı şekilde. Ee, ultinin as-, ise amacı şöyle, mesela karakter, beş tane karakter var oyunda. beşi de şeyde, ee, hayatta, beşi de hayatta. Bu ultisi hem size görüş veriyor. Bir dakika. Şu altındaki pasifin ne olduğunu ben de bilmiyorum. Onu bir bakmak lazım. Ee, ultisi hem size görüş veriyor, hem e, sersemletme hasarı vuruyor, sersemletiyor. Aynı zamanda beşine beraber vuruyor. Ee, şimdi mesela gelsin şu karakter. Şunun üzerine göstereceğim. Şöyle mesela üç defa vurunca geriye doğru itiyor. He, bunun pasifi de herhalde sana bir defa vurmamalarını engelliyor. Mesela ultisine basınca vurdu. Tabi sersemletecekti karakter ölmeseydi. Ve bunu kaç tane hero varsa mesela karşıda. Hatta dur bakayım, buradan bot ekleyebilir miyim? Yabancı dil bu ama bir deneyelim. Hmm. Keşke yabancı dil olsaydı. Heh, tamam neyse, şu botları ekleyeyim. Şu ne olur? Tamam, bu devriye botu daha güzel olur. Şu botları kaldırma. Hayır bu. Ay. Çince öğrenmem lazım. Şöyle birkaç tane bot ekleyeyim şöyle. Tamam. Mesela şimdi ultiye basacağım. Ultiye basınca hepsini aynı anda bam. Vurdu. Sen de peşimi bırak lan. Tekrardan şöyle sersemletme hasarı vuruyor, yani itiyor. Tak tak tak. Hero gerçekten çok güzel. Yani hoşuma gitti benim. Ama şu diğer gelecek hero'yu ben çok merak ediyorum. Şunu bir kez daha basalım şöyle. Tamam. Tamam. Şu diğer gelecek hero'yu ben çok merak ediyorum. Hava kaldırıp vuran var ya. Bu da güzel, bu da hoşuma gitti ama onun kadar olamaz. Ve değişik değişik kostümler gelecek. Bu arada farkındaysanız oyun biraz değişmiş. Mid koridoru daha çok geniş olmuş. Normalde şurada falandı çimenler. Daha çok genişletmişler mid koridorunu ve yukarıda çimenler yok mesela. Şurada çimen yok. Aşağıda çimen yok. Şuralarda çimenleri kaldırmışlar. Başka ne gibi bir değişiklik var? Dur şöyle bir kez daha vurayım. Hop. Birkaç tane çimeni kaldırmışlar. Başka bir değişiklik benim gözümü çekti mi? Yok, çekmedi başka bir değişiklik. Bakalım bir tekrardan. Ay şimdi. Yok, başka bir farklılık gözüme çarpmadı şu an. Şöyle bir göz gezdiriyorum. Çimenlerde, ormanlarda bir değişiklik var mı diye. Yok, farklı bir farklılık gözüme gelmedi benim.
Sadece şu çimeni kaldırmışlar. Şuradaki uzun çimenleri kaldırmışlar. Mid koridorunu daha uzun yapmışlar. Ve şu an oynadığım oyun... Şöyle bir şunu da şöyle bir alayım. Aynen bunun pasifi de şey işine yarıyor. Hmm. Karakter sana vurunca hem kalkan veriyorsan hem de adamı geriye doğru savuruyor bir defalık. Çinci olmasaydı okurdum da işte Çinci. Şunu bir kez daha öldüreyim, ondan sonra videoyu kapatacağım zaten. Bunun gibi daha farklı ve daha çok videonun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim herkese. Bir kez daha şu ultiyi şöyle kullanalım. Şöyle vuruyor. Mesela sersemlediler. Kaç saniye sersemletiyor ona da bakmak lazım. Çincem olmadığı için bakamıyorum tabii ki. Ve herhalde bazı karakterler de değişebilir. Cecilion değişecek gibi gözüküyor. Nana'nın biraz değişecekmiş gibi gözüküyor. Yani biraz daha gerçekçi yapmaya doğru gidiyorlar. Bakalım onlar değişecek gibi gözüküyor ama ekstra olarak bir yetenek gelir mi, bir özellik gelir mi? Onu ben de bilmiyorum. Ona da bakacağız işte. Daha bizim sunucuya gelince bakarız. Cecilion değişecekti. Başka hangi hero değişecekti bir hatırlamaya çalışayım. Bu arada saniyesi bu kadar düşük değil hero'nun. Onu da size söyleyeyim. Videoda olduğum için B S kapatmayı açtım. Hatta şöyle kapatırsam şöyle bir de şöyle göstereyim. Ee, Saber değişecek arkadaşlar. Saber'ın da yani görüşü değişecek. Aynen ilk skill'i zaten yine üç saniye falanmış. bir saniye falanmış. Üstte güzel vurur da iki saniye. Aynen. üç saniye ilk skill'i. Şöyle daha hızlı vurmanızı sağlar. Karakter güzel ya. Biraz şey olsa da güzel bir karakter. Hoşuma gitti benim. Benim pasifim ne ara gitti ya? Pasifi gösterecektim şurada. Şöyle. Ve sersemledi. Güzel. Tekrardan videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum atarsanız çok çok sevinirim. Daha fazla video gelecek ve değişik kostümler gelecek. Onların da videosunu ses çek- çekeceğim. Ee, tekrardan kanalımı takip ettiğiniz ve abone olduğunuz için şimdiden çok çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın. İşte bir kere daha keseyim.